Hadi bakalım. Chat. Bundan var ya item alırsam var ya harbi derim bu çar var ya kral yani. Harbi bu çar kral. Bak samimi söylüyorum. Hadi bakalım buradan bir oğlum bir de Jewel atıyormuş, S T R Jewel. Anasını sikeyim var ya bir taneden lan. Hardness diyorlar. Ha alamam. Bir taneden alır alır olur amına koyayım. Bir taneden kimler neler alıyor amına koyayım. Biz niye alamayalım? Ha chat? Ya alırız bence. Bir tane kırdıralım. Bir tane de bakalım ne alabileceğiz. Üç taneden Jewel S T R geçmişim var. O, Cihat Şahin sen zaten <laughs> yüz çere atmış demiş ki sen zaten şan-, kralsın.
Sen zaten kralsın.
Bir de şans yani, yani beni şımartıyorsun ya. Allah şımartıyorsun. Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol. Evet. Evet ama bence atmayacak. Ananı sikeyim. Oğlum hardness dedi adam, hardness attı ama. <laughs> Ya ben birader. <laughs> Tertemiz. Ah. Kılçıksız aldım ya bak bugün. Vallahi birader harbi içine doğmuş. Gel lan bundan sana elli emi senin gel. elli emi senin kardeşim bildin. Vallahi temiz söyledin. İlk sen söyledin. Buradaki kazançtan elli em senin kardeşim. Oyun oynuyorsun değil mi birader? elli em kazandın. Bilgin olsun. Gel elli em satacağım
Beyler size bir hareket yapayım mı? İzleyin şimdi. Bu sadece benim chatime özel abi. Bunu hiçbir yerde denemeyin, tamam mı? Bak buraya geliyoruz. Buna bir yetmiş beş. Koş buraya. Hop. Anasını sikim adama beş K vurdum chat. Ah bir ölseydi var ya. Ah Baki'yi biz niye partiye almadık? Baki gel. Lan Town da bildiğin dans ettik dört kulenin içinde de olmadı.
Sercan, senin bir sözün vardı. İçimi dinliyorum.
Bas. Sercan bas dediyse basarım. Hayatım bir mi iki mi? Bak bir, iki, bir mi iki mi? iki, iki bastı, basıyorum. Geldi önden bir şey. Ee, şimdi bu öylesine çerez.
Oldu mu?
O dokuz şart bir tane bastık. Şimdi bir tane daha.
O oldu mu yani?
O oldu. Ama şu an bunu öyle şey yapıyoruz ya. Gel lan. Güm tamam yeter bu kadar. Yandı. Bu yandı hayat.
Edit çar bu ya, G M editlemiş. Bak ben vurmadan başlama. Tamam kardeş. Ben vurmadan. Ebesinin nikahı oldu, oradan vur. Bak bak bak. Bu hareketlere bak. Ulan boks maçı mı yapıyoruz? <laughs> Ya bu var ya tam çakal ha. Bu var ya. Öyle. Oğlum bunu attım ben. Niye şey olmadı ya? Adama bak. Sanki Raven R P kesiyor döne döne. Tam kesiyor da. E sen kaçıyorsun abi. Ben nasıl vurayım sana? Adamın dragonuna vurdum. Ayıptır ya. Ayıptır ya.
Adam sana diyor dört yüz G B yaktın diye. Bana mı diyor? Ne diyor bu? Maybe you know my whole clan. Yes, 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 yes. Mm-hmm. Taksim. Mm-hmm. Taksim, Taksim. Bu biliyor mudur lan o espriyi? Bence biliyordur ama. <laughs> Bence biliyordur chat. Forum T L'yi incele amına koyacağım diyen var. Kardeşim anlamıyorum, anlamıyorum. Anlamıyor e. Galerici ne demiş? Bir tane çek yazmış.
<laughs> <coughs> Adamların canı sıkılıyor, bana ban atıyorlar resmen ya. Vallahi billahi. Neden ban yedim biliyor musunuz? J R'de A F K olan, atak yapmayan, eee, yamuk bavullu adamları çektim. Dedim ki madem böyle ölün amına koyayım diye adamları çektim, kestirdim. J R'de. Çünkü diğer insanların haklarını yiyorlardı. Ne mücadele veriyorlar ne başka bir şey yapıyorlardı. Çektim yani. Dedim madem öyle ölün amına koyayım yani. Ya çıkın dedim J R'den. Yani hiçbir şey almayın. Niye giriyorsunuz ki yani? E, mücadele vermeyeceksiniz değil mi? Adam kesti, adamları kestiler diye ee, J R'de T P yapmaktan dolayı ban yedim. Adamı T P'lediğim için.
Upgrade'e sayı ver. Kaça koyayım? dokuz Raptor deneyeceğim. Kaça inanıyorsun? Vallahi içime doğanı söylüyorum. İçime doğanı söylüyorum. Böyle bir hissediyorum şu an. Raptor dokuz nerede? Nerede? Bir hissedeyim. Hissedeyim. dört altı. dört altı içime doğdu. Vallahi canlandırdım yani. Anvil'i canlandırdım böyle. Böyle Anvil'i gözümün önüne getirdim. Her yeri böyle bir algoritmayı gezdim. dört altı geçti içimden. Deneyeceğim. Bekliyoruz. Hadi sakin bir yere gidip bekliyoruz beyler. Bakalım Raptor gelecek mi? Bırakıyorum. Ne yanarsa bırakıyor mu anlamadım. Geçmezse. Lan o zaman basma amına koyayım. O, o zaman basma amına koyayım. Lan sekiz Raptor, sekiz Raptor'a da oyun bırakmazsın ya. Döverim lan hepinizi demiş. Domenico Sicco al işte banlayacağım bunu şimdi iki bin üç yüze kadar banladım seni. Kalk siktir git buradan. Inst Aa geliyor. Geliyor dokuz Raptor. Geliyor. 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 Çitinler yandı. Aman ya Rabbi. Geliyor. Yanacak mı? Geçecek mi Raptor? Geçecek mi? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Muro şardı bas. Geçerse destek olsun. Ne şardı? Bana trade mi atıyor? yedi şart. Kanka bunu tirnasız geçiremeyiz ya. Tirnasız geçmez.
Dokuz Trina.
El Salvador beş T L donate atıp El Salvador bir scroll dokuz trina demiş ama artık çok geç geçti lan. Onun sik lan biz geçti lan hep şart lan. Oğlum dediğim yerde geçti. Anasını sikim dediğim yerde geçti. Anasını sikim. Dediğim yere mi koydun lan?
Doğru söyle. Vallahi içime doğdu amına koyayım. Lan dediğim yere mi koydun harbiden? Vallahi içime doğdu chat dört altı. Ananı sikeyim. Vallahi içime doğdu. Dediğim yere koyduysa. Ya siktir git bak. Bu benim dediğim yere koymadıysa ben de şerefsizin önde gideyim. Yemin ediyorum benim dediğim yere koymadıysa götüm amına koyayım. Bak vallahi dört altıya koydu. Vallahi de dedim bak. Troll amına koyayım yazmışlar. Evet koydum bak gördün mü? Yemin ediyorum dediğim yere koydu. Bak beyler troll değil bu arada. dokuz rap.